Sayın YouTube merhaba. Bugün sizlere yeni kesintisiz güç kaynağımı tanıtacağım. Bizim videolarımız genelde inceleme videosu değil, denediğimiz videolar. O yüzden arkadaşlar kutunun içi boş şu an. <laughs> Kesintisiz güç kaynağı nedir, neye göre almalısınız ondan bahsedeceğim. Ve de gerçekten işe yarıyor mu? Bir onu deneyeceğiz sizle beraber. Ne kadar işe yarıyor. Benim aldığım gördüğünüz gibi Powerful'un kesintisiz güç kaynağı. Bu 2000 VA'lık model. Bu VA ile ilgili size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kesintisiz güç kaynağı nedir bir onu anlatayım. Kesintisiz güç kaynağı şu. Elektrik gitti veya böyle elektrik gitti geldi. Senin bilgisayarın kapanmasın diye veya bilgisayar değil herhangi başka bir cihazın kapanmasın diye bir pil olarak düşünebiliriz. Yani laptopların bataryası var ya, masaüstülerin öyle bir şey yok. Elektrik gidince kapanıyor. Bu o işe yarıyor. Ben yayıncılık yaptığım için benim yayınımda bilgisayarımın veya modemimin kapanmaması lazım. Ben bütün bilgisayar setup'ımı buna bağladım. O yüzden rahatlıkla şu anda hani elektrik gittiğinde bir süre yayın yapmaya devam edebiliyorum. Sizin için de şu hani ya elektrik gitti ne olacak falan önemli değil diyebilirsiniz ama elektriğin gitmesinden çok elektriğin böyle anlık git gel yapması sıkıntı. O durumlarda da bu tip şeyler çok işe yarıyor. Kutusu neden boş? Çünkü açtım taktım 1-2 gündür kullanıyorum. Bu dönemde elektrik de gitti falan da oldu filan da oldu. Siz de böyle bir elektriğin gitmesini de simüle edeceğiz şimdi. Şu 2000 VA olayını da şey yapmak istiyorum. 2000 VA arkadaşlar, bunu direkt 2000 watt olarak düşünmemek lazım. 2000 VA'yı yani 2000'i 0.6 ile çarpmamız lazım. Hatta 0.5 ile çarparsanız daha iyi olacaktır. Sizin bilgisayarınız atıyorum 500 wattsa sizin 1000 VA'lık bir şey almanız lazım. Sizin bilgisayarınız 1000 wattsa 2000 VA'lık bir şey almanız lazım ki yani iki katıyla çarpmanız lazım ki siz efektif olarak kullanabilirsiniz. Eğer ki mesela benim şu anda işte bilgisayarımda RTX 3090 var. Ben gidip de böyle 500 VA'lık, 1000 VA'lık bir sistem alsaydım, monitörüm falan da takılı olduğunda çok fazla güç çekti, böyle render aldığım veya ekran kartını çok fazla kullandığım oyunlarda bilgisayarım çat diye kapanabilirdi. O yüzden sizin bilgisayarınızın wattı neyse iki katını almanız önemli. Şimdi kamerayı çevireceğiz ve ne işe yarıyor onu deneyeceğiz arkadaşlar. Masam biraz dağınık, çok şey yapmayın. Şu anda FurMark'ı açtım. Bilgisayarım ve burada gördüğünüz bütün setup, her şey şu an demin gösterdiğim kesintisiz güç kaynağına bağlı. Şu anda basıyorum. FurMark çalıştı. Gördüğünüz gibi eğer ki ben daha düşük watt bir sistem alsaydım, yani daha düşük bir watt kesintisiz güç kaynağı alsaydım büyük ihtimalle şu anda çökecekti. Bilgisayarım kapanacaktı. Ama asıl olay ne? Benim bilgisayarımın elektrik gidince kapanmaması. Şu anda elektrik var. Hemen şunu şöyle koyayım. Bir tane şunu şöyle tutar mısın? Kesintisiz güç kaynağı şöyle aşağıda. Onu fişini çekeceğim şimdi. Elektrikler gitmiş olacak. Zaten sesinden duyacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi fişi çektim. Size cızırtı geliyor mu bilmiyorum ama biplemeler geliyordur. Şöyle dinleteyim. Birazdan bir daha bipleyecek.
Gördüğünüz gibi bip bip diyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bilgisayarımdan FurMark'ı kapatıyorum. Yani şu an şöyle yapıyoruz. Diyorum ki benim bilgisayarım yani bir sıkıntıyla karşılaştı. Elektrik gitti. Şu anda elektrikten bağımsız çalışıyor bilgisayarım. Elektrik gittiğinin bilgisini aldım. Ne yapacağım? Bütün sistemin işte oyununu kapattım ve şu anda ne kadar süre açık kalıyor onu sizlerle beraber test edeceğiz. Bir kalkayım. Gördüğünüz gibi bip bip diye sesler geliyor. Şöyle timer da başlattım. Üzerine gene eklerim. Deminki süreyi üzerine eklerim. Şöyle bir timerla beraber bekliyoruz. Yani bu süre sizin normalde işte şey yapmanız için, işte benim bilgisayarım elektrikler gitti, kapanıyor, işte şöyle oldu, oyunumu save edeyim, ne bileyim işimi save edeyim demeniz için güzel bir süre. Şu sürenin üstüne deminki saniye ekleyeceğiz zaten. Bu siz saatlerce çalışın falan diye değil zaten. Hani işinizi kapatın, kaydedin veya anlık böyle elektrik gitti geldi bilgisayarınız kapanmasın diye. Bizim oturduğumuz bölgede elektrik böyle ara ara git gel yapıyor. Zaten birazdan şey bağıracak. Neydi onun adı? Kesintisiz güç kaynağı bağıracak. Ne olur beni kapat, ne olur beni kapat, ne olur beni kapat diye. Bu arada ekrandaki de Aysu'yla ben yapay zekada yaptım.
Bu arada arkadaki ışık da pırpır ediyor.
Biliyorum biliyorum. Şu an şu arkadaki ışık da bu güç kaynağına bağlı arkadaşlar. O yüzden o da pırpır yapıyor. Yani çok fazla kaliteli bir ışık olmadığı için o pırpırı yapıyor ama bilgisayarda gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Videonun aralarını kesmiş olabilirim ama şu süreyi kesmiyorum. 1,5 dakika, yani şu anda neredeyse 2 dakika oldu. Gayet iyi bir süre. Yani kesintisiz güç kaynağı için gayet iyi bir süre. Hani şey diyebilirsiniz ya Dante işte oyunu kapattın, işte bilgisayarı normal bekletiyorsun falan. Zaten ben kendi kullanımda ne yapacağım? Şöyle geçeyim. Zaten ben kendi kullanımda ne yapacağım? Yayını kapatmayacağım. Oyunu kapatacağım. Yayın devam ediyor olacak. Böyle bir sıkıntı olacak. Siz de atıyorum çalışıyorsunuz falan filan. İşinizi kaydedeceksiniz. Bilgisayar kapanmadan önce işinizi kaydetmiş olacaksınız yani. Önemli olan o. Böyle açık gördüğünüz gibi hala 2 dakika oldu. Sizle beraber şey yapacağız. Yani şuradan da süreye bakabilirsiniz hatta. O kadar yakından netlemedi herhalde ama saat şu an şu. Gördüğünüz gibi şu anda kaç dakika oldu? 14 dakikaya yakın oldu ve tut bir tane hemen fişini takayım kapanmasın. 14 dakikaya yakın oldu ve şu an bağırıyor. Yani diyor ki artık yeter kardeşim diyor. Yaklaşık 15 dakika gibi bir süre oldu ve bilgisayarımı açık tutmaya yetti. Belli ki biraz daha açık tutacaktı ama o son bipleri de son böyle canını bitirmeyeyim istedim şeyin. Gayet güzel olmuş oldu. Deminki saatten de şey yapmak isterseniz. Görünür müsün canım benim ya?
Neyse görüyorsunuz işte yani. Şöyle bir süre almış oldu. Gördüğünüz gibi bu yüzden yüksek VA'larda almalısınız. Sadece yüksek VA'larda almanızın sebebi bilgisayarınızı veya kullandığınız cihazı daha uzun süre açık tutması değil, kullandığınız bilgisayarın veya cihazın wattını 2 ile çarpıyoruz ki yüksek bir watt çektiği anda da direkt kapanmasın diye. Ben aldığım şeyden şu an memnunum. Yani kesinlikle sponsorlu bir ürün falan değil, zaten sponsorlu bir şey olduğunu da söylüyoruz. Kendi paramla aldığım bir şey ve aldığım için mutluyum. İyi ki de almışım. Hani bir 15 dakika bilgisayar boştayken çalıştırdı. Hani böyle bir 10 dakika, 7 dakika, 8 dakika bilgisayarda yayın varken çalıştırırsa da benim için gayet yeterli olur. Zaten bilgisayar yayın varken de neredeyse hiç sistem tüketmiyor biliyorsunuz. Çok küçük sistemler tüketiyor. Sadece yayının açık olması, yani boşta durmasıyla sadece yayının açık olması çok sistem tüketen şeyler değil. Ben nasıl kullanacağım? Hani elektrik gitti, oyunu Alt F4 çekeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar elektrik gelene kadar bu şekildeyiz veya elektrik daha da gelmezse, güç kaynağı bağırırsa yayını da kapatacağız diyeceğim. Böylelikle hiçbir şey kaybetmemiş olacağım. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben gayet mutlu oldum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız yakın zamanda 5K'ya geçti. Umarım yakında 10K'da olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.